Merhabalar, umarım herkesin keyfi yerindedir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle üzerinde düşünmesi basit gibi görünen ama pek çok farklı boyutu olan bir soruyu masaya yatıracağız. Formula bir bir spor mu? Çoğunuzun bu soruyu duyduğunda e, bu nasıl soru? Tabii ki spor dediğine emin gibiyim. Ama bugün bu soruyu yüzeysel bir şekilde değil, derinlemesine inceleyeceğiz. Bu sorunun cevabını da iki sezon boyunca AlphaTauri'de görev almış ve aktif olarak Bugatti ile lastik mühendisi olarak çalışan Vuslat Odabaşı ile tartışacağız. Vuslat, hoş geldin ve ilk podcast'imize katıldığın için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ee, ben de çok mutlu oldum bana ulaştığınız için. Ee, umarım güzel bir podcast yapacağız bugün.
O halde hazırsanız başlayalım. Formula bir gerçekten mi spor mu? İnternet güvenliği artık hayatımızın olmazsa olmazı. Kaspersky, bilgisayarınızı ve mobil cihazınızı virüslerden, kimlik avı saldırılarından ve diğer siber tehditlerden koruyarak dijital dünyada güvende kalmanızı sağlıyor. Eğer siz de online güvenliğinizi ciddiye alıyorsanız Kaspersky ürünlerini mutlaka inceleyin. Açıklamadaki özel linkten Kaspersky'a ulaşabilir ve güvenli bir internet deneyimi için ilk adımı atabilirsiniz. Üstelik bu link üzerinden yapacağınız alışverişler bize de destek olmanızı sağlayacak. O halde hazırsanız başlayalım. Formula bir gerçekten mi spor mu?
Şimdi evet, derin bir soru, e, ve büyük ihtimalle verdiğimiz cevaptan sonra dinleyenler bizi taşlayacak ama a, hayır, Formula bir bir spor değildir. E, sporu da içinde barındıran, sporun ve mühendisliğin olduğu bir eğlence sektörüdür diyebilirim.
Burada sporun tanımını yapacak olursam, spor, önceden belirlenmiş kurallara göre bireysel veya takım halinde yapılabilen, rekabete dayalı ve mükemmelliğe ulaşmak için yapılan fiziksel veya zihinsel aktivite olarak değerlendirilebilir. E, bu tanımdan çıkartabileceğimiz şey Formula birin bir spor olarak sayılabileceği. Ama neden spor değil dedik? Burada işin içine mühendislik giriyor.
Evet, spor gibi mühendisliğin de tanımını yapmamız gerekiyor tabii ki de. E, mühendislik işte içinde teknik bilgiyi barındıran, e, tasarımın, geliştirmenin ve üretimin olduğu e, bir dal. E, birçok inovasyon yapılıyor. E, bu tabii ki de mekanik olabilir, elektrik ve elektronik alanında olabilir, yazılım olabilir. E, bunların hepsi mühendislik sektörünün içinde ve Formula bir mühendislik sektörü de diyebiliriz. Ama neden eğlence sektörü dedim? Çünkü eğlence sektörünü ele aldığımızda insanları eğlendiren, keyif veren e, işte bu tarz şeyler aslında hepsi eğlence sektörünün içine giriyor. E, bu tabii ki de sadece film, e, televizyon olmak zorunda değil. Eğlence sektörünün içinde birçok spor ve mühendislik de bulunabilir.
Sonuç olarak baktığımızda Formula bir nedir?
Formula bir aslında her şeydir ama öncelikle eğlence sektörüdür, özellikle günümüzde. E, ama zaman zaman e, bu kavram değişti tabii ki de. Çünkü Formula bir uzun bir geçmişe sahip ve e, birazcık tarihinden başlayarak bu soruyu cevaplamak istiyorum. E, ilk başladığında bildiğiniz gibi yetmişlerden önce işte e, araçların rengi sadece ülkeyi temsil ediyordu. Üstünde herhangi bir desen yoktu, sponsor yoktu, herhangi bir marka yoktu. Dümdüz e, renk olarak çıkıyordu karşımıza. yetmişlere geldiğimizde artık daha renkli araçlar görmeye başladık. İşte sponsorlar geldi. Özellikle o sıralarda e, sigara markaları vardı tabii. altmış sekizlerde hem de centilmen sürücü olayı e, ortadan kalkmaya başladı. Ve daha güvenli araçlar geldi. En azından yarış tulumu, kapalı kasklar vesaire e, geldi. Ve bu zamana kadar yarış aslında tamamen eğlence amaçlıydı. Kimse ölümleri önemsemedi, sadece tam gaz teker tekere güvenliğin olmadığı bir yarış görmek istediler. Yani o günlerde bir spor hiç diyemeyiz. E, bütün herkes yarışırken e, deli gibi sigara içiyordu, alkol had safhadaydı. E, her, herhangi bir antrenman yoktu günümüzde gördüğümüz gibi. O yüzden spora dair aslında hiçbir şey yoktu. Evet yarıştı ama e, o günlerde tamamıyla eğlence sektörüydü. Mühendisliğe geldiğimizde yine bu zamanlarda tabii ön plana çıkmaya başladı yavaş yavaş. E, bu zamana kadar tek önemli olan motorun gücüydü. yetmişlere doğru artık Lotus'la beraber özellikle aerodinaminin e, önemini gördüler. E, hatırlarsanız Lotus'un ön kanat takması, işte Monaco'da spoiler getirmesi, e, sonra ardından işte e, Ferrari ve Brabham yine geniş kanatlarla gelmişti. E, ama tabii o zaman süspansiyona bağladılar kanadı ve bayağı mantıksızdı çünkü bütün titreşim geliyor bu süspansiyonda. Yani yetmişlerden sonra artık eğlence artı mühendislik arayışıydı diyebiliriz. Mühendislik değildi ama bir mühendislik arayışı vardı. Ee, gelen inovasyonlara bakarsak işte Goodyear'ın slick lastik üretmesi, e, Ford Cosworth motor, Ferrari'nin Boxer motoru, e, soğutma için hava kanallarının eklenmesi, ön frenlere soğutma için baca eklenmesi, Tyrrell'ın altı tekerli P otuz dört aracı hatırlarsanız, yine Colin Chapman'ın yer etkisini tanıtması vesaire. E, işte fanlar gördük, turbalar gördük vesaire, birçok gelişme vardı. Ki en önemlisinden biri de seksen birde McLaren'ın karbon fiber şasiyle gelmesi. Hatta başta buna güvenilmemesi ve Watson'ın kazasından sonra, e, öneminin anlaşılması var. Artı düşününce doksanlara kadar falan, e, takımlarda sadece yirmi yirmi beş kişi vardı. Bunların yarısı mekanikerdi zaten. Birkaç tane mühendis vardı, artı, e, üst yönetim vardı.
Bu nedenle genelde e, doksanlara kadar deneme yanılma yöntemiydi diyebiliriz. Bu yüzden bir mühendislik arayışı diyorum. Birçok yenilik geldi evet ama e, araçlar motor ve aerodinamik açıdan güçlendi, gelişti. E, tamam ama hala daha e, fanlar tarafından yönetilen bir eğlence sektörüydü diyebiliriz. E, en sevdiğim kısımlar tabii doksanların ortasında Adrian Newey'nin parladığı zamanlarda e, artık evet mühendislik bir tık daha öne plana çıktı. Neden? Çünkü e, arkasında yüz mühendisin olduğu takımlar e, birçok hesaplama yaparak gerekli ve işe yarar güncellemeler getirmeye başladılar. E, bu noktada araçlar güçlendikçe birçok kaza oldu, ölümlü kaza yaşandı. E, buraya kadar mühendislikti ama bu anda ben e, Formula birin eğlence sektörü olmaktan e, çıktığını da söyleyebilirim. Bir de teknoloji ve mühendislik e, sürücünün başarısının önüne geçmeye başladı. E, bu yüzden F I A birçok kural getirdi ve birçok mühendislik e, inovasyonu yasaklamaya başladı. İşte benzinin e, değişmesi, aracın altına tahta plak yerleştirilmesi ve aracın yerden yüksekliğinin takip edilmesi, pistlere kör beklenmesi ve bunların hepsi tabii araçları yavaşlattı dolayısıyla. Ama güvenlik ön plana çıktı. E, yere basma kuvveti azaldı, viraj hızı, düzlük hızı hepsi yavaşlamış oldu. Yani doksanların ortası e, bayağı sakinleşti bir anda bu kurallarla beraber e, ve küçük takımlar, e, şahıs takımları ortadan kalkmaya başladı. İşte Renault ayrıldı, Lotus, Brabham hepsi gitti. E, ve bu sıralarda tabii onlar gittikten sonra Ferrari ön plana çıkmaya başladı. Ama Ferrari kendi sorunlarıyla savaşıyordu. Sadece e, Formula birde değil, Formula birin dışında. Çünkü e, yine o yıllarda e, Golf G T R'a karşı Ferrari'nin e, galiba üç yüz seksen dörtte hatırlamıyorum modeli, e, Formula bir dışında yarışması ve kaybetmesiyle e, Ferrari'nin sinirlendiği bir dönem var ve bütün mühendisleri o sırada kovuyor fabrikadan. E, bu nedenle de aslında orada mühendisliğin yine ön plana çıktığını düşünebiliriz. Çünkü Ferrari bile her şeyi e, mühendisliğe bağlamış durumda. E, ve tabii ki de Schumacher'in gelmesiyle tekrar piste geri dönüyorlar. E, bu nedenle bu dönem e, özellikle Formula bire mühendisliğe en yakın olduğu zaman diyebiliriz. En azından e, benim görüşüme göre. iki binlerin başına gelince e, yine ben e, kendi fikrimi söylüyorum. Mühendisliğin en aşağı düştüğü nokta diyebiliriz. E, umarım beni taşlamazlar. Ama e, bütün elektroniklerin tanıtıldığı zamandan bahsediyoruz. İşte tam otomatik vitesin gelmesi, işte launch control, traction control. E, neyse ki bunlar yavaş yavaş yaş-, yasaklandı. İşte iki bin dört yılında e, vitesin ve launch control'un gitmesi, iki bin sekiz ya da iki bin dokuz sezonuydu traction control'un yine çıkarılması vesaire. E, elektronik kısım birazcık daha hafiflemiş oldu.
Ve bu noktadan sonra e, bence iki binler Formula birin spor olduğunu göstermeye başladığı yıllardı. Sürücülerin bir sporcu gibi diyetleri olması, işte özel kişisel koçlar, daha demin bahsettiğimiz gibi sporun e, tanımı. Şu anda görüyoruz işte boyun güçlendirme egzersizleri var yüksek ivmeler için. E, refleksler için özellikle iki bin onlar sonrasında gelen çalışmalar var. E, zaten hani bu kısım tamamıyla sporun artık e, antrenmanın öne çıktığı, sporun öne çıktığı zamanlar. Ve bu sırada ekonomik krizin geldiği zaman da işte Honda, Toyota, e, B M W, Cosworth'un çekilmesiyle beraber e, ekonomik krizdeydiler çünkü. E, işte Brawn G P geldi geçti. Yine yeni mühendislik inovasyonları geldi. F D A C vardı. E, K E R S'in gelmesi, kaldırılması sonrasında puanlama sisteminin değişmesi ki özellikle burada puanlama sisteminin değişmesi demek e, bu bir yarıştır, bu bir eğlence sektörüdür. Puanlama sisteminin olması sporla birleşik bir eğlence sektörü diyebiliriz. Ama günümüze yaklaştıkça tekrardan e, Formula birin eğlence sektörü olduğunu tekrardan kanıtlayabiliriz. Çünkü e, şu anda para verenin kazandığı, yani işte Amerika ve Arap ülkelerinde pistlerin artışı, e, Netflix'in özellikle ne kadar etkilediğini düşünürsek, çünkü şu anda günümüzde birçok kişi e, Netflix izledikten sonra, Drive to Survive'dan sonra Formula bire ilgi duymaya başlıyor ve e, açıp mühendisliğini ya da araçların e, ne kadar nasıl çalıştığını, e, sistemi nasıl ilerlediğini araştırmaktan çok artık bu e, Netflix izleyerek e, işte sürücülerin o yarış heyecanının arttığı bir durum. E, bu televizyon işte programların artması, e, bütün sponsorların e, aracın her yerini kaplaması, e, sadece Drive to Survive değil, işte yarış öncesi ve sonrası programların yapılması vesaire. E, bu yine Formula birin kesinlikle eğlence sektörü olduğunu gösterir e, bir durum. Ama e, şu anda genel olarak toplarsak e, en başta dediğim gibi e, Formula bir eğlence sektörüdür, evet, ama e, teknoloji ve sporu da içinde barındıran e, bir eğlence sektörüdür diyebiliriz.
Burada ben de bir şeyler söyleyecek olursam, Formula birde teknoloji sürücünün performansını öne çıkarmaya yardımcı olan bir unsur olarak değerlendirilebilir. Ama arka planda çalışan dev ekiplerin araç üzerindeki etkisi yadsınamaz. Bence Formula bire dar bir açıdan bakmak yerine daha geniş bir açıdan bakmalıyız. Demek istediğim şey, Formula bir bir spor deyip Formula bire kısıtlamamamız. Bu noktada görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Sizce Formula bir nedir? Spor mudur yoksa başka bir şey midir? Görüşlerinizi bizimle paylaşın, tartışmamıza katkıda bulunun.
Davet ettiğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Umarım başka bir podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Derken bir yere kaybolmayın çünkü çekilişimizden bahsedeceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Yorumlara gidip ünlem çekiliş yazarak çekilişimize katılabilirsiniz. Peki ödüllerimiz neler? Birinci olan kişiye mağazamızdan otuza kırk boyutunda istediği bir posteri hediye edeceğiz. İkinci ve üçüncü için ise sürpriz hediyelerimiz var. Şimdilik ne olduklarını açıklayamıyoruz ama emin olun onları da çok beğeneceksiniz. Güncellemeleri takip edebilmek için YouTube tarafında bildirimleri açmayı, Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.